Yani işin biraz felsefemi, felsefesi mi diyelim, psikolojisi mi diyelim, biraz oralara değinmemiz lazım. Çünkü dediğin gibi zor zamanlar. Yani e, şöyle
Bu arada psikoloji demişken ben, eee, ikinci üniversiteyi okuyorum ve, eee, üçüncü sınıftayım. Psikoloji okuyorum. Eee, dolayısıyla arkadaşları biraz daha fazla, eee, bu anlamda bilimsel açısından da anlamaya, eee, gayret ediyorum ve daha da iyi anladığımı düşünüyorum psikoloji okumanın, eee, faydasıyla birlikte.
Evet, bizim işte çok büyük faydası var. E, çünkü ister istemez aslında tamamen hani para kontrolünden ziyade burada e, psikoloji kontrolü birazcık daha devreye giriyor. İnsan işte bu fiyatlamaları görüyorsak aslında bir paniğin, bir korkunun e, sonucu olarak görüyoruz. Yani fiyatlama denen şey davranıştan e, oluşuyor. Biz zaten o yüzden fiyatlamadan ziyade değerlemeyle hep çalışıyoruz ve hep söylediğim bir şey var, işte değerle fiyat arasındaki fark açıldığında e, işte pozisyon alıp e, bu fark kapandığında pozisyon kapatan bir yatırım tarzımız var zaten.
Hı hı.
Yani uzun yıllardır sürdürdüğüm tarzda e, zaten bu. Dolayısıyla burada e, aslında insanların psikolojik olarak zayıf olması tabiri caizse aslında piyasadaki fiyatlamayı yanlış kılan şey. E, o yüzden ben hep söylüyorum burada e, başarılı olmak için bir kere özgüvenli olmak şart. Yani neyi neden yaptığınızı biliyor olmanız lazım. Birazcık sabretmeye e, gücünüz olsun. E, dolayısıyla iyi bir yerden başladık bence.
Hı hı.
Çünkü son iki ay insana bildiğini sorgulattı. Yani e, işte endeks bakınca işte yüzde on bir düştü. Dün akşamki kapanışla konuşuyorum. Bugünü hesaba katmadan dün akşam yayını yapıyormuşçasına yüzde on bir düştü. Ama yüzde yirmiden aşağı e, eriyen portföy pek yok. Yani eğer banka fonu falan değilseniz, yani bankacılık endeks fonu değilseniz e, zaten yüzde yirmi direkt zarar etmiştiniz. E, bir de iki ayda da nereden baksan işte yüzde üç buçuk dört, yüzde dört hatta aylık faiz e, farkı var. Vade artık çok büyük maliyet. E, yüzde yirmi sekiz falan e, direkt zarardasın zaten bakınca. E, iki ay önceki zirveye göre. Ha, zirveye göre bakmak mantıklı mı? Değil tabii ki ama herkes gördüğü en yüksek paraya o günlüğüne de olsa, kağıt üstünde de olsa sahip olduğu için hep kaybediyormuş gibi hissediyor. Oysa ki altı ay önceye göre baksa hala iyi noktada aslında. Ama o da psikoloji. Yani bir kere görünce tamam ben buraya ulaşmıştım daha önce, şimdi oradan zarardayım diye bakıyor ister istemez.
Hı hı.
Ee, bu yüzde yirmilik düşüş tabii ki yorucu oldu. Çünkü işte çok yüksek bir enflasyon var. Zaten paranın maliyeti çok yüksek. Bir de burada işte ekstra e, düşüş olunca e, Ve işte endeks yükselirken o kadar yükselemeyince, düşerken daha çok düşünce insan cidden yoruluyor. Bizim için de aynısı geçerli. Şimdi aylardır banka, banka, banka hep söylüyoruz. Ama işte banka ağırlığımız olmasına rağmen günün sonunda dönüp baktığında endeksten negatif ayrışabiliyorsun. Çünkü sadece bankaların gittiği bir ortamda diğer hisselerde ciddi problem oluyor. Ciddi düşüşler oluyor. Likidite zayıf. E zaten hacimler son bir yıl ortalamasının e, yarısına inmiş, yarısının altına inmiş durumda. Lot bazında baksak e, acayip düşük. E, bir yandan işte halka arzlarla ilgili son dönemde yükselen bir tepki var.
<clears throat>
Piyasadan likidite çektiğine dair. E, ki onları da konuşuruz. E, hepsi böyle üst üste gelince de yerli yatırımcı ciddi anlamda e, bezmiş durumdaydı. Ama herkesin kaçırdığı nokta yabancının e, alıma geçmiş olması. Yani aslında beş haftadır yabancı nette hisse senedinde alım yönünde. Ve özellikle geçtiğimiz hafta beş yüz milyon dolara yakın alım yapmışlar. Bugün açıklandı zaten veri. Ve yine sadece son bir haftada, yani geçen hafta bir buçuk milyar dolar giriş olmuş Türkiye'ye.
Hı hı.
Bunun bire yakını tahvil piyasasına, beş yüze yakını hisse senedi piyasasına. Ve bu giriş sürüyor. Yani C D S bugün üç yüzün altına geldi ki biz en son üç yüzü Naci Ağbal döneminde görmüştük. Yani, e, ekonomik olarak baktığım
üç yüze bu arada seviniyoruz ama üç yüz de yüksek bir rakam yine de.
yüksek tabii ki, evet. Yani bizim iki yüzlerin altını görmemiz lazım. Hani bizim normalimiz orasıydı, e, benim hatırladığım kadarıyla.
yüz doksan altı falandı hatta.
Yani evet, ben yani iki bin on beşte Twitter'da C D S ile ilgili bir şeyler yazmışım. Geçen baktım. İşte o zamanlar böyle yüz seksenlerde falanmışız galiba ve hani, e, görece normal dönemler iki bin on beş falan, e, baktığımızda.
Hı hı.
E, işte bizim oralara geri dönmemiz lazım ki dönebiliriz. Yani bu politikada ısrarcı olursak, e, gerçekten enflasyon tarafında, e, gözle görülür bir düşüş görürsek, e, oralara da gelebiliriz. Niye gelmeyelim ki? Yani Türkiye zaten e, borç ödeme riski barındıran bir ülke değil.
Evet.
E, iki aydır cari denge de fazla veriyor. Yani o tarafta da talebin kırıldığını, e, artık görebiliyoruz, hissedebiliyoruz. E, dolayısıyla bizim C D S'imizin daha düşmemesi için sebep yok. Evet, sekiz yüzden bakınca çok düştü. Ama hala normal değil, hala yüksek. Yani, e, o yüzden de bence orada da gidilecek yol var. E, düşünüyorsun şimdi bundan üç dört ay önce, e, işler bugünkünden daha kötüyken neden borsa yükseliyordu da şimdi her şey iyiyken borsa düşüyor. E, o da işte önden fiyatlama, erken fiyatlıyor. Şimdi neyi fiyatlıyor? Şimdi işte daha yüksek mevduat faizleri birazcık fiyatlamaya dahil. E, ki en büyük problem bu borsacıların şu an. yüzde elli mevduat var. E, iki aydır yükselmeyen bir borsa var. E, kredili pozisyon taşıyanlar için maliyet yüzde seksende belki yıllıktan. Kredi maliyeti.
Tabii.
E, e, onlar bıktı artık o faizi ödüyor olmaktan ve bir yandan da para kaybediyor olmaktan. E, onların çıkışları var. Likidite düşük dediğim gibi. E, yani dev şirketlerde böyle otuz kırk milyonluk satış yapacak, e, alıcı bulamıyorsun. Yani dev şirketlerden bahsediyorum. Ve biz fonlar tarafında da malum yani yedi sekiz milyar var. E, bu parada da böyle günlük e, bu kadar işlem hacimlerine ulaşmak çok kolay. Bu kadar büyük bir meblağla. İşte küçük bir fondan çıkış olduğu için yapılıyor. Pozisyon değiştirmek için yapılıyor. Buralarda falan ciddi anlamda zorlanıyor da. E, zorlanıyoruz da yani. Onu da söylemek lazım. E, öyle olunca piyasa böyle gitgide e, bir sarmala dön- dönüştü. Yani evet, likidite yok. Likidite olmamasına rağmen fonlardan para çıkışı var ya da hisse senetlerinden çıkış var. O çıkış normalde bir etki edecekse likidite az olduğu için iki etki ediyor, üç etki eder hale geldi. E, o yaşandıkça daha çok panik olup daha da düşecek diye e, yenisi bu sefer çıkış yapmayı deniyor. Böyle birbirini böyle e, besleyen ve kendini gerçekleştiren kehanet denir ya, birazcık öyle bir hal aldı piyasa.
Hı hı.